Today is my birthday. Benim şurada çeksene.
Çekeyim.
Şöyle tut. Yakışmıyor muyuz?
Bir dakika, kendimi de çektim az önce.
Yakışmıyor muyuz?
Bayıldım uyumunuza.
Bak.
Ya çok iyi lan. <laughs> Tam tam senlik araba diyorum ben zaten. Yüzmeden sonra ben biteyim arkadaşlar.
<laughs>
Yüzmeye kadar böyleyim.
Yüzmeden sonra da gezer.
Gezeceğim zaten. Bugün çok yoğun bir gezme programım var.
Benim de ve hafta iki midterm.
<laughs> Benim de öyle, hem de sunumum da var.
Ben büyük ihtimal dersten kalacağım zaten de. Hayır.
Hep böyle enerjiler yolluyor arkadaşlar. Sonra da kalıyor.
Yo arkadaşlar, yollamayınca da kalıyor.
Yapma.
<laughs> Enerjiyle alakası yok, okulla alakası var.
Enerji.
Yapma, atılırız içeri.
Aa, çok pardon.
<laughs>
Şimdi telif falan yeriz.
Ondan yemeyiz ya. Bizim sesimizi müzik olarak algılayacağını düşünmüyorum. <laughs> O kadar video çektim yolda. Ama nereye gideceğimizi, ne yapacağımızı söylemedim.
Evet.
Nerede bunun yazısı?
Acemi vloggerlar.
O kadar uzun zaman olmuş ki. My girls. Tık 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 tık. Gözüküyor mu?
Ya şok poşeti.
Gözüküyor mu?
Bizim şok poşetlerin ortaya
Hayır. <laughs> Dur, onları daha çekmedim. Şunu çekmeye çalışıyorum. Yazmıyor mu burada? Yazmıyormuş. Olmayan bir şey çekmeye çalışıyordum.
Sen de neyi çalışıyordun yani?
Hadi gidelim.
Heyecanlandım.
<laughs>
Ee, yüzmeden çıktık şimdi.
O zaman kameraman sende.
Şimdi yüzmeden çıktık. Maydanoz gömmeye gidiyoruz. <laughs> Öyle bir hafifledik ki. Anında pantolonum düşmeye başladı benim de.
Bak şimdi şöyle bir şey anlatmak istiyorum. Ben, hayır kötü bir şey değil.
Eyvah.
Ben normalde yüzebiliyorum.
Ha.
Şöyle bir yerden bir yere gidebiliyorum ama olduğum yerde kalamıyorum. Yani çok garip bir şey. Mesela işte bu kulaç atarak yüzme, okey. Dikkat et yavrum.
Ölecek.
<laughs> Gördün mü? Çektin mi onu?
Hayır maalesef.
Gel bir şey anlatıyorum. <laughs> Gel buraya kırmızı şortlu. Normalde şey yapıyorum. Olduğum yerde duramıyorum. Karşıdan karşıya gidebiliyorum. İşte kulaç oluyor, dipten oluyor. Sonra normalde kenarda yüzebiliyorduk ama bugün maalesef yüzemiyormuşuz. Ve ben Nergis'le Dicle havuza girince şey Dicle'nin havuzuna sarıldım ve oturdum bekledim.
Can kurtaranları.
<laughs> Can kurtaranla beraber oturdum o şeyleri izliyorum ya birilerini. Sanki anlamıyor şey yaramazlık yapıp da hani çıkartılmış çocuklar olur ya havuzun havuza işediği için çıkartılmış çocuklar.
Evet.
Adam çok kötü bakıyor. Onun gibi oldu. Ondan sonra tabii yüzdüm mü? Yüzdüm mü kızlar?
Yüzdü. Başardı
İzle.
Yüzdüm.
arkadaşlar.
Evet. Bir kulvardan bir kulvara gittim. Ortasında durdum mu? Durmadım. Çünkü durursam ölürüm.
Durdun.
Hayır, birazcık gittim durdum.
E, yaptın ama işte.
Ama benim tabii kızlarım çok güzel yüzüyor.
Ya teşekkür.
Ya. <laughs>
Gösterin çaylarınızı. Hmm, o.
Gönül isterdi ki gün boyu böyle yüzelim, spor yapalım, gezelim, eğlenelim, yatalım, dizi film izleyelim. Ama e, midterm haftası gibi. Yani benim bölümümde midterm ayı, ayları gibi bir şey oluyor. Çünkü her hafta ya quiziniz var, ya assignment'ınız var, ya presentation var, ya midterm var. Yani her hafta bir şey oluyor. Fakat midtermlerin e, ağırlıkları fazla olduğu için midterm haftası da denilebilir. Ve bu hafta iki tane midterm'im var. O yüzden şimdi ders çalışma zamanı. El sağlayın.
Aha, şey ne yapıyorsun? Hello guys.
<laughs> Işıl'ın haberi yoktu. Ay, ben bunu neden çekiyorum? Benim YouTube kanalım var çünkü oraya açacağım.
Şaka. <laughs> Ya söyleseydim keşke.
Evet, ciddi.
Mal gibi çıktık ya.
<laughs> Evet, muhtemelen olsun, orada çekilir.
Hani ben de böyle videolar çekiyorum da hani rastgele anısı kalsın diye.
İşte ben anısı kalsın diye YouTube'a atıyorum.
Hiç bilmiyordum YouTube kanalının olduğuna hiç bahsetmedim. Evet şimdi arkadaşlar merhaba.
Evet, çünkü <laughs>
<laughs> Şuradaki YouTuber kişiliği ortaya çıkartıyorum. Lütfen böyle saçma şeyleri kayma. O da arkadaşları olarak ilk buluşma.
Hayır, yok yok. <laughs>
Tabii benim için ilk buluşma bu sene ilk geldiğim için. Daha önce de buluşmuşsunuzdur.
Bir şey... Nergis senden sonra gelmedi mi? Nergis senden sonra geldi.
Benden sonra geldi. E bu dörtlünün ilk buluşması.
Şu ikisi de arkada. Asla boyumdan dolayı çekemiyorum.
Hello guys.
Evet. Sabah gelseydin havuza orada da bir buluşma olurdu değil mi Nergis?
Şey ne iş yapıyorsun?
Evet de.
Evet.
<laughs>
Next fantasy. Don't let me go. A broken heart is hard to show. Take me back home. You made my day so wonderful. Wow. Come get me if you want me. I need you next to me. My feelings ain't living, be your next fantasy. Follow me to infinity, your heart set us free. The story isn't ending, be your next fantasy.
Da Vinci.
Mutlaka Ankara'da olanların gelip oynaması gereken bir şey.
Da Vinci. Sence nasıl Nergis?
Bence çok zevkliydi. Bayıldım.
Evet. Çünkü yendi.
Aynen öyle.
<laughs> Yendiği zaman tabii ki de insana zevkli geliyor.
<laughs> Keyiflendim bir.
Mesela çok tatlı. Sırf var ya kamera oynatmayayım diye çekme açısına bak, sen harika bir insansın
<laughs> Helal olsun be.
<laughs>
ya Nergis. İleride bunu izleyince.
Her şey senin için, kanalın için.
<laughs> Ölme ama, tamam mı, lazımsın.
<laughs> Ölmeyeceğim.
Şu beğenmemiş arkadaşlar.
Ben beğendim arkadaşlar. <laughs> Bir daha geliyoruz.
Evet, bir dahakine
Bir dahakine sabaha kadar.
Şu an sanki bir milyona sesleniyor gibi <laughs> hissediyorum.
Ya seslenirsek? Belki de sesleniyoruz da.
Evet, belki çok kişi izleyecek.
Belki de bundan bir üç dört sene sonra bir milyon oluyoruz.
Değil mi?
Belki de Da Vinci bize sponsorluk eder.
Reklamını yaptık bedavaya.
Evet.
Oraya ben bipleyip. <laughs>
Biraz da Nergis'i çekelim Nergis. Sen ne düşünüyorsun?
Ya. <laughs> Ben ne düşünüyorum? Çok zevkliydi.
Nasıldı?
Bayıldım.
Eldivenleri böyle yaparak konuşur musun?
Tabii kazandı.
<laughs> Kendisi dikti.
Tabii ki de ben.
Marifetli bir arkadaşımız.
<laughs> Aynen.
Hem marifetli hem e, oyunda da iyi.
Evet.
Her türlü
Aynen.
Yani maşallah.
kazanan winner wins.
Ölme.
Ölme Karabaş.
Islak bu kafası.
Evet.
Kız. Pati ver. Zıpla. İt olsa yapardı.
Köpek değil bu ya. Aa.
<laughs> Kuyruğa bak. Dedi.
Allah.
Böyle şey yapmak istiyorum, yumurmak istiyorum.
Atlayacak şimdi üzerine.
Bak bak nasıl yatıyor. Ellere bak, ellere bak. Kuş kuş.
Çocuğum ya.
Bugün poligona gideceğim. O saate kadar dedim ki en azından ders çalışayım. O yüzden sabah saat onda kalktım ama o kadar şeyim ki. Gördüğünüz gibi gözüm yamuk. Çünkü şuna bakar mısınız? Gözüm burası kırıldı. Ve ben gözlük alacaktım normalde. Doktora da gittim. Reçeteyi de yazdırdım. İki hafta falan oldu. Bir hafta sonra, reçeteden bir hafta sonra alacaktım. Bunun için de kredi kartı bekliyorum. Çünkü malum fiyatlar çok fazla artmış. Hani dedim ki en azından takside böldürüp e, alayım. Sonra işte kredi kartı çıkarttım ettim. Bir haftada gelmesi gereken kredi kartı iki haftadır gelmedi. İki haftayı geçti hatta aynen. Hala bekliyorum. Geldiği zaman umarım <laughs> şu görüntüden kurtulacağım ya. Lavaboya falan gidiyorum. Şöyle saçımı toplayıp gidemiyorum. Normalde sabahları saçımı toplarım. Çünkü bu ne yani? Tam burası var da. E, ders çalışırken de böyle yapınca böyle gidiyor. E, ben şu an hiçbir şey görmüyorum. Lens takmam lazım. Lens takmam için gözümün kendine gelmesi lazım. Falan da filan da. Neyse. İyi oldu ya böyle konuşmak. Enerjim geldi. Çünkü çok böyle bitkin hissediyorum. Çok hani zorunlu ya şimdi ders çalışmak. Hani keyfi değil artık. Zorunlu olunca da ekstra ekstra bir şey hissediyorum. İzninizi çıkartıyorum arkadaşlar. Ekstra ekstra hani baskı. Heh, baskı hissediyorum.
Onun yerine ben mesela şu an ne yapabilirdim? Kitap okuyabilirdim, yatabilirdim. Neyse, bu ışıltılı hayatı ben seçtim. Bu okulda olmayı da ben seçtim. Bu bölümü de ben seçtim. Bütün seçimlerimin sonucuna katlanmalıyım. Katlanmak zorundayım. O yüzden birazcık daha kendimize gelip ders çalışacağız.
Güzel. Şimdi bak sen doğrul elini, doğrul. Parmağın yavaş yavaş gelsin sana.
Abi büyüdün mü?
Gel gel gel, devam et devam et. Tetik noktada sertleştir. Şimdi yavaş yavaş kucağa at. Evet, görüntüden kopma. Ben daha çok şey yapıyordum.
<laughs> Ne? Yap bakalım.
Yok yok.
Yap bakalım.
Yok la yok.
Niye dene?
Evet, denemek lazım.
Oha lan. Sol tarafa baksana. Nasıl?
Çekemedim ben. Ben diyorum al dene bir çek.
Biraz hızlı yürüyelim de orada bakarız bak.
Al dene bir çek.
Tamam, orada çekeriz ya.
Şimdi çek.
Hayır hayır, hızlı yürüyelim, gün batımını kaçırmayalım diyorum.
Ama kahve var elimde, dökülür.
Yok dökülmez ya.
Benimki dökülüyor.
Her türlü kaçıracağız gibi duruyor ama.
İçeyim diyorum.
İçiyorum ama.
Ha, niye?
Bir dakika.
Buraya geç.
Çekiyorum biliyor musun?
Niye?
Benim YouTube kanalım var.